Bu canlı yayını takıldık bir neyse. Sonradan izleyenler varsa ne yapacaklar? Oynatma hızını bir buçuk hıza alın. Daha akıcı, daha hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şu an izleyenler zaten bir şey yapamayacaklar. Neyse o şekilde izleyecekler. Bu konu hakkında bir canlı yayın yapmak istedim. Sebebi de şu, soruluyor. Soruluyor, soruluyor. Derdimizi de anlatamıyoruz. Dün de birisi sordu. Bırak bu işleri ustam, bize hangi makineyi almalıyız, hangi markayı almalıyız onu söyle. Boş işlerle uğraşma vesaire gibi bir şeyler dedi. Şimdi bütün olarak anlatacağım. Arkadaşlar, hiç kimse, hiç kimse Türkiye'de, bakın Türkiye'de hiç kimse şu markayı alın diye öneride bulunamaz. Altında dolduralım. Sebebi şu, özel tamircilere, yani tamirci tayfasından bahsediyorum. Makineler, cihazlar garantisi bitince geliyor. Dükkanınız var, Arçelik bir modeli veya Bosch'un bir modeli, işte Beko, Vestel, Profilo vesaire. Garanti bitti, dört yıl geçti. Yetkili servislerin tamir ücretleri pahalı olduğu için özel servislere geliyor. Yani makinenin en erken gelme süresi dört yıl. Dolayısıyla size bir tamircinin tavsiye edeceği makine, marka dört yıl en az eski bir marka, eski bir model. Arçelik Beko hoş geldin. Eski yani. Güncel değil. Tabii dört yıl işte iyi bir süre. Şöyle iyi bir süre. Çoğu makine altıncı yedinci yılında geliyor. Mesela piyano serisi Arçelik'in çamaşır makineleri, bulaşık makineleri iki üç ay önce tamircilerin önüne düşmeye başladı. Öncesinde zaten servis hallediyordu. Dolayısıyla tamircilerin, özel tamircilerin önerileri güncel değil. Bunu cebimize koyduk. Geliyoruz servislere. Şimdi Arçelik'in servisi, Vestel'in servisi, Bosch'un servisi fark etmez. Miele'nin servisi. Sadece kendi markasını bilir. Yani size tavsiyede bulunacaksa tüketiciye, tüketiciye satılmış makine mesela üç dört ay geçmiş, bir sene geçmiş. Ondan sonra size diyebilir ki işte Arçelik'in şu modeli, işte Beko'nun şu modeli, Vestel'in şu modeli iyidir, güzeldir der. Ama bu da gerçeği yansıtmaz. Neden yansıtmaz? Bir iki güne bir video yayınlayacağım. Orada göreceksiniz. Bosch'un bir tane bulaşık makinesi garantisi bitince, bitmeden de oluyor bu. Kazanından su kaçırıyor. Yani hatalı üretim, kronik arızalı. Kazanı su kaçırıyor.
Tamirciler buraya Dyson çekiyorlar. E neden sorun olmamış? Çünkü garanti bitene kadar bu bu şekilde çalışıyor. Ama makineyi kime sorsalar, ya çok güzel makine, çok iyi makine. Ama garanti bitince tamircilerin yolunu tutuyor. Ben şu anlatacaklarımı anlatayım, sonra sorulara döneceğim. Hepsini cevaplayacağım, okuyacağım. Tamircilere dönüyor hepsi. Garanti bitince. Sonra tamirci bakıyor, ulan bunu böyle mi ürettiniz diye laf ediyor. İşte o bahsettiğim su kaçağından dolayı rezistans yanıyor, kart patlıyor. Ama dediğim gibi kronik, hatalı. E bunu bu markanın alıp, iade alıp satış iptal etmesi lazım ama yok. Ne yapıyor arkadaş, ben size garanti ettim mi diyor iki yıl çalışacağını. E sen de uzattın garantisini, dört yıl oldu. E ben dört yıl sana hizmeti sağladım diyor. O yüzden iade vesaire işte skandal olmuyor. Nereye getiriyor bu bizi? Servis, özel değil, yetkili servislerde kendi markalarının işte cihazlarını önerseler bile bu gerçekçi olmuyor. Böyle bir durum varken tabii ki gidip soruyorsunuz servise de, tamirciye de, ustam ne alalım? İşte Arçelik, Bosch al, Vestel al diyor değil mi? İşte adam artık ya başına savmak için söylüyor ya o an baktığın makineler iyi, o nedenle söylüyor. Yine bir örnek vereceğim. Vestel'in yedi sekiz yıl önceki bir modeli var. Çok kötü. İnanılmaz kötü. Çamaşır makinesi bu arada. Ee, özel tamire imkan vermiyor. Kazan sıkıntılı. Dolayısıyla ilk rulman arızasında kazanın komple değişmesi gerekiyor. Şimdi bunu gören tamirci işte o problem mesela Vestel çözmüş. İşte sonraki modellerini de düzeltmiş diyelim. Ama işte tamirciye gidip sorsanız Vestel nasıl? Aman aman uzak durun. Sakın yaklaşmayın diyor. Şimdi bazı modeller var nispeten çizgilerini bozmuyorlar. Hani bunlar da belli zaten, isim yapmışlar. Hani öneri, Arçelik, Beko, Bosch grubu, işte Miele mesela, e, Hotpoint kesinlikle yok bunun içinde. E, bir marka daha var. Elektrolüks. Bunların bir çizgisi var. Ama siz aldıktan sonra, hani diyorlar elektronik şans işi. Siz aldıktan sonra bir yıl iki yıl kullanımdan sonra makinenin iyi mi kötü mü olduğunu anlıyorsunuz. Bir de kötü kullanıcı durumu var. Nasıl yapacaksınız? Abi araştıracaksınız yani. Bulaşık makinesinin içini açamazsınız. Yani komple iç malzemelerini göremezsiniz. Ama bulaşık makinesini illaki görerek almak lazım. Biraz daha çamaşır makinesine göre kolay e, bazı şeyleri anlaması. Ben işte söylüyorum yani e, Bosch grubunun işte Profilo Siemens aynı zaten. Bulaşık makinelerini sevmiyorum. Atacağım videoda da göreceksiniz. E, ya o ısı pompa motoru rezistansa birleşik olması çok büyük problem bence. E, videolarımızda da anlattık bunu.
Bu arada abone olmayanlar abone olurlarsa sevinirim. Araya bunu da sıkıştıralım. Katılımız var. Ona da katılırsanız bize de destek olur. Yapıyoruz bir şeyler ama hani emeklerimiz boşa gitmesin. Neyse. O bahsettiğim rezistans sıkıntısı çözülmediği sürece ben bu makinelere iyi gözle bakmıyorum derken Arçelik grubu da bu tarz rezistanslara, ısı pompa motorlarına geçtiler. Maalesef, çünkü amaç servislerin kazanması, cihazın uzun süre çalışmaması, yani garantisi bitince çöpe atılsın, yenisi alınsın. E dediler o yapıyor, biz de yapalım. Eskiden rezistans ayrı, işte yıkama motoru ayrıydı. Şimdi değil. Şimdi hepsi birleşik. Durum bu. Yani videonun amacı da bu. Canlı yayınımızın. Marka tavsiyesi saçma arkadaşlar. Ben yazarım yani buraya. Gelene Arçelik yazarım. Modelde bulurum. Öbüründe yapıştırırım bosch. Ona derim profili ama değil değil. Benim içime sinmiyor. Araştıracaksınız. Kullanıcı yorumlarına bakacaksınız. Gerekirse bir makine <coughs> iki üç yıl geçtikten sonra alın. Yani bir makineyi birileri almış, iki üç yıl kullanmış, canı yanmış. İşte o yorumlara bakacaksınız. Ondan sonra alacaksınız. Şimdi benim evimde bir tane çamaşır makinesi var Arçelik'in. Kendi kullandığım makine. Ee, altı buçuk yıl oldu kullanalı ve geçen hafta artık rulmanları beni değiştir demeye başladı. Bu hafta da rulmanlarını değiştireceğim. Ona da bir video çekeceğim. Kendi makinemi. Eskiden bu süre on beş yıldı. Yani ben değişmedim. Kullanım alışkanlıklarım da değişmedi ama eski kullandığım makineler on beş yıl giderken şimdi altı buçuk, yedinci yılda rulman gidiyor. Rulman tamiri de ciddi bir masraf. Yani ben kendim yapıyorum ama bana altı yüz liraya falan mal olacak. Ancak bir tamirci yaptırdığınızda en düşük fiyat üç bin beş yüz lira. Daha da yüksek fiyatlara çıkıyor. Sonuç olarak her şeyi topluyoruz arkadaşlar. Yani e, marka tavsiyesi veremiyoruz. Model tavsiyesi veremiyoruz. Ancak belli işte kalitesini ispatlamış markaları alabilirsiniz. Şu trik şeyleri söyleyebiliyoruz. İşte bahsettiğim o Bosch profili Siemens grubun bulaşık makineleri e, rezistans muhabbetinden dolayı benim uzak durduğum makineler. Ancak alıp uzun süre kullanan da var. Mesele şu, yirmi bin lira para vermişsiniz. dört yıl beş yıl sonra makineyi çöpe atmak istemezsiniz. Ya da dört beş yıl sonra size sekiz on bin lira masraf çıkarması üzer. Ben biraz daha bu işte servis ağının geniş olduğu modelleri tercih ediyorum. Ve çok araştırıyorum bir şey alacağım zaman. Ee, beyaz eşya da olsa, başka bir şey de olsa. Çünkü çok para veriyorsam çok araştırıyorum. Yorumlara bakıyorum. Forumlar, forum sitelerine bakıyorum. Ama forum sitelerinde de şöyle bir şey oldu artık. Satıcı firmalar orada işte kullanıcı adı açarak e, Öneriyorlar makineleri. Benim Fujifilm bir tane fotoğraf makinem var. O kadar video izledim, o kadar yayına baktım ee, ve karar verdim Fujifilm almaya. Hiçbir sıkıntı yok dedi, diye bir algı oluştu bende. Çok araştırdım. Firmayı aradım, Fujifilm'le görüştüm. Sonra makineyi aldım. Bayağı da para verdik. Yalnız makineyi aldıktan sonra fark ettim ki otofokusunda sıkıntı var makinenin. Yok abi, düzelecek bir şey değil. Tabii benim gibi alanlar da aynı şeyi işte ortaya koyarak video çekmeye başladılar. Hani bu makineyi biz bir yıldır kullanıyoruz, işte güncelleme gelecek bilmem ne, düzelmedi dediler. İlk aldığımda fark ettiğim şey içerisinde şarj cihazı yoktu arkadaşlar. Yok, çıkmadı. Firmayı aradım. Dedim ki ya bunun şarj cihazı yok. E, yok zaten dedi. Ya yok da niye kimse bunu söylemiyor? Yani o kadar video izledim, hiçbirisi içerisinde şarj cihazı yok diye bir ifade kullanmamış. İlk defa ben kendi videomda anlattım bunu. Şarj cihazı yok, haberiniz olsun diye. Evet abi, sıkıntı yani. Niye şarj cihazı yok ki? O kadar her şeyi çöpe atıyorlar. Bir tane şarj cihazına mı kaldı hani dünyadaki şeyi kurtarmak? Her gün binlerce çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çöpe atılıyor. Neyse. Gittim şarj cihazı aldım. Yani o pilleri de şarj etmek için ayrı bir kutu almanız lazım. Arkadaş onun içinde de şarj cihazı çıkmadı. Ulan dedim biz bu biz dedik, biz dedim bu işi halledemeyeceğiz yani. Çok sinir oldum. Dolayısıyla e, bu tarz işte videolar, yorumlar hani kendini belli ediyor. Ben anlayamadım. O dönem acemiliğimdi. Sponsorluk vesaire. Böyle kullanıcı yorumları önemli. Ama bunu da sulandırdılar. Nasıl? Ya bir şeye bakıyorsun. Arkadaş yüz yorum yapılmış. doksanı kötü yorum. Ya ama bakıyorsun marka yani karşındaki. Lan nasıl ya doksan kişi de bundan sorun mu yaşamış? Ama böyle la, şey e, artık onu anlıyorsunuz okuyor okuyor. Böyle e, dili farklı. Hani firmanın kendi malını övme dili farklı. İşte troll diyeyim ben buna. İşte sahte alıcının malı övme ya da gömme e, tarzı farklı. Artık bunları okuya okuya anlıyorsunuz. E, ben bir kez yine bir süpürge aldım. Çok fazla kötü yorum vardı. İnanılmaz. Aldım yani. O kadar memnunum ki yani dört yıldır kullanıyorum. Muhteşemmiş. Ama oraya herkes kötü yorum yazmış. Ben de araya güzel bir yorum sıkıştırdım. Böyle yani arkadaşlar. Umarım bu hani sorunuza bir cevap olmuştur. Bu konuyu hallettik. Şimdi şu yorumları bir okuyalım. Şimdi Hover çamaşır makinesi aldık hocam, nasıl? İyi yani abi, şans şansın iyiyse dört beş yıl kullan. dört yıl beş yıl sonra iyi mi kötü mü olduğu ortaya çıkar. İyi makine yani. Abi mutlu oralet mi yoksa portakal oralet mi? Ne anlamadım ki.
Mutlu, muşlu, mujlu. Ne bileyim abi. Yayını beğenelim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Dayak yersin, o konulara girme. Kim dövecek ki abi bizi? Ha, şey yapıyormuş, racon kesiyoruz. Bizi dövecek adam çıkmadı da. Abi o paylaştığım piyano üçlü priz bende var. üç yıldır kullanıyorum, bir sıkıntı yapmadı. Ya şimdi o priz insan istiyor ki böyle detaylı bir anlatalım. Ekrana da dokunuyorum. Ama uzun videolar, onun uzun videosu da var bu arada. Övmüştük. Açınca diyor mu her şeyin ne oldu ortaya çıkıyor. O priz sakat ya. U S B şarjının kesinlikle iptal edilmesi lazım. Onun haricinde kalan kısmında sıkıntı yok. iki yüz yirmi volt, kablolar kalın kullanılmış vesaire vesaire. Ama U S B şarjı sıkıntılı. Çok ince kablolarla gidiyor ve kablolar özgür. Yani aslında benim başıma gelen problem de bundan kaynaklı tahminim. Özgür yani, böyle priz iki sallansa, bir şeyi söküp çıkarsanız taksanız, hani U S B yeri oynarsa falan, kablo ikisi birbirine bir değiyor ee, ve kısa devre yapıyor. Evde eğer kaçak akım rölesi yoksa ağlatır, üzer. Çünkü Kıbrıs'ta yaşamıştık. Yandı birisinin evi böyle, bildiğiniz yandı. Bazıları diyor ki onlar ev mi yanar? Yanıyor arkadaş yani, sen ister istediğin kadar yanmaz de. Yanıyor yani, hani öyle yanmaz diye bir şey yok. Bir de böyle çok bilmişler var. Hiçbir şeyden haberi yok. Yanmaz. Yanıyor. Kanal Trap. Abi rica ederim. Kanala abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Neyse. Ee, oradaki U S B'yi iptal etmek lazım. Yani söküp U S B kablolarını çıkarmak lazım. Çünkü üç tane gördüm yanlış hatırlamıyorsam. İncecik kablo var. Direkt iki yüz yirmiden <coughs> hat çekmişler. O kablolar içeride e, yalıtımı dıştan yapılmış gözükse de bir makaron veya bir bir sabitleme söz konusu değil. Dolayısıyla özgürler içeride ve birbirlerine değdiği an işte kısa devre, yanma, başka şeyler oluyor. Yani devreye bir şey diyemem ama e, oraya taktıkları kondansatörler de çok ufak yani. Hani bence U S B'si kullanılmamalı. Sıkıntıya yol açar. Durup dururken oldu. Başımıza öyle geldi. Abi Beko B kullanıyoruz, nasıl sence? yedi bin yüz bir D. Güzel makineler. Ya e, ne bu? B K yedi bin yüz D. Bu şey herhalde. yedi bin yüz bir D. Bulaşık makinesi. Bulaşık değil mi bu? Bulaşık makinesi. Ya Miele alınır mı? Rüzgar güzeli. Vallahi Miele, hani diyor, video, videonun başında da söyledim ya, elektronik şans işi. Çok para verip bu şansımı denemek istemem ben. <laughs> Gerçekten. Ee, ya Miele'de şöyle bir şey var. İşte makinesi de söktük.
Hani yaygın olsa, bütün tamirciler bu Miele'nin rulmanlarını değiştiriyor olsa, benim gördüğüm şu, artık rulmanlar altıncı yedinci yılda değişim istiyor. altıncı yedinci yıl. Ee, bunu özel te- servisler de hani rulman değiştiriyorsa altı bin yedi binden aşağı yapmazlar. Hani kendini evde yapayım desen problem. Bayağı bilgili olman lazım. Elinde alet edevat olacak. Anca öyle ucuza gelebilir. Dolayısıyla altıncı yedinci yılında rulman arızası çıkarınca bu makine servislerinden yirmi bin lira kazan parası isteyecek. Tamirciye götüreyim desen hadi on yıl gitsin ya. Gitmez ama hadi on yıl gitsin diye. Tamirciye götüreyim desen yedi bin sekiz bin lira bugün için tamir parası isteyecek. Hani bunlar değerlendirilir, alınacaksa alınır, alınmayacaksa alınmaz. Çamaşır makinesi. Ha, abi yazın ne makinesi olduğunu binlerce model var. Her, her şeyi ezberleyemiyoruz. Yani Beko Arçelik grubunun ben çamaşır makinelerini seviyorum işin gerçeği. Şöyle, evet hatalar, sorunları var ama en azından yaygın yaygın olduğu için her malzemesini bulabiliyorsunuz. Yani ne hatası var? İşte bulaşık makinesi benim kendi başıma geldi. Deterjan kutusu arızalandı. Yeni kutu aldım. Bir hafta sonra o da arızalandı. <laughs> Ya böyle lan senin işte falan diyorsun ama hani ucuz iki yüz iki yüz elli liraydı o zaman. Şimdi dört yüz beş yüz liradır. Bir şekilde çözüyorsun. Ee, elektrik gidip geldiğinde bu başımıza geldi. Şimdi bulaşık makinesinin ledleri patladı. Yanmıyor yani. Böyle hani o markalar böyle ama mesela Miele var evde çamaşır makinesi, onun da ledleri arızalı. Onlar da çalışmıyor. Yeni led taktım ben. Onda da oluyor, bunda da oluyor. Biraz şans ya dediğim gibi. Bu şöyle, şöyle arkadaşlar bakın hani bu videonun da başında uygun olsun. Firmalar, üreticiler kar elde etmek zorundalar. Makine satmak zorundalar. Bunu serviste sağlarlar, yedek parçayla sağlarlar ve makine satarak sağlarlar. Dolayısıyla hiçbir marka ömürlük makine üretmez. Ufak tefek dokunuşlar yaparlar ki o makine garantisi bittikten sonra işte bir yıl daha çalışsın sonra bitsin. Çünkü tüketici, üreticinin yükümlülüğü garanti süresince. Garanti bittikten sonra arızalandı, istediğin mahkemeye ver. Adam diyor ki ben dört yıl demişim, bu makine dört yıl çalışmış. Hatta altı yıl çalışmış. Ne halin varsa gör diyor. Haklı pozisyonda. Dolayısıyla böyle makineler üretiyorlar. Ee, ama şu var mesela altı yıl diyoruz ama sen makineye düzgün bakar, kullanır, temizliğini, bakımını ihmal etmezsen o on yıla çıkar. Onu da şöyle anlatayım. Termosifon var bende. iki yıl garantisi var. Garanti uzatma yapılmış, dört yıla çıkarılmış. dört yıla. Yani normalde iki yıl garantisi var. Beni ikinci yıl dolunca Arçelik aradı servisi. Sizin termosifona ücretsiz bakım yapacağız. Geldiler, bakımlarını yaptılar, gittiler. Neden? Eğer gelmeseler o termosifon üçüncü yılda arızalanacak. Onlara sıkıntı yol açacak. İşte kazan değişecek. Belki yeni mal vermek zorunda. O yüzden araya bakım sıkıştırıyorlar.
Ne yaptılar? Bütün rezistans kireç içerisinde. İçerisinde magnet var. Kireci toplayan. O, o yalan olmuş artık. E, borular kireç toplamış. Hemen geldiler, bakımlarını yaptılar. Ne oldu? dört ile çıktı makinemin ömrü. İşte yaptıkları bakım yarım saat en fazla. O da kazan söktüler, temizlediler, kapattılar, gittiler. Böyle yani mantığı anlayın diye söylüyorum. Şimdi sorular varsa arkadaşlar sorularınızı sorun. Yayını kapatacağım ben. yirmi dakika olmak üzere yeterli. Çok da böyle insanları e, boğmak istemiyorum. Reis kullandığın koltuktan memnun musun? Aa, çok memnunum. Yani çok iyi ya. Ben beğendim ama öyle hani cafcaflı işte renkli cicili bicili bir koltuk değil. Fakat kullanım olarak çok iyi. Çok memnunum. Ee, alt kısmı plastik fakat beğenmedim. Neyi vardı ki onun? Yani videoyu iyi inceleyin de e, videoda da söylemiş olmam lazım. Bir şey hoşuma gitmedi de aklıma gelmedi ama çok da önemli değil. Yaş kaç kardeşim Ferhat? kırk altı yaşındayım kardeşim. kırk altı. Ben de aldım da fileli versiyonu. Fileli. Bendeki fileli mi? Değil. Herhalde değildi, evet. Yolda geliyor fileli. Fileli dediğin arkası böyle elek elek olanlar. Ee, yani kılıf alırsın, kapatırsın hani kışın. Yazın normal öyle kullanabilirsin. Güzel. Ama işte fileli olunca ya bu da aynı. Böyle bıçak bıçak bir şey değilse meyse yalan oluyor tabii de. Güzel koltuk. Yani rahat oturması, baymıyor insanı. Güzel güzel. Soru yok herhalde arkadaşlar. Ee, videomu sonlandırıyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Kanala abone olmayı unutmayın. Katılımız var. beş T L. Bu arada beş T L'yi ben yapmadım. Normalde üç buçuktu. YouTube'un kendisi beş T L'ye çıkarmış. Yani e, geçen bir arkadaş katıla bastı. beş lira olmuş dedi. Ben de yapmadığımı biliyordum. Fakat e, dediğim gibi YouTube kendisi bunu beş liraya çıkarmış. Çünkü çok düşük bir ücret. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Easy tabii ki de. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Şimdi bunu kapatacağız ama nasıl kapatacağız? Şu çarpıya basıyoruz herhalde. Herhalde daha hala kapatamadım. Birazdan kapatacağım, merak etmeyin. Hayırlı akşamlar, siz sağ olun.